CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaptığı boykot çağrısına halk nasıl tepki verdi? Asal araştırmaların anketine göre halkın %53'ü boykotu gereksiz buldu. %29'u destekledi, %13'ü ise kararsız kaldı. Bu sonuçlar Özgür Özel'in boykot çağrısına istediği desteği vermediğini göstermiş oldu. Peki bu durumdan siyaset nasıl etkilenecek? Herkese merhabalar. Bugün Bakan Şimşek'ten ekonomi değerlendirmesi. Bakan Şimşek, ekonomideki dalgaların son derece beklendik bir durum olduğunu ve bunun tamamen geçici olduğunu belirtti. Ve dezenflasyon sürecinin de planlandığı gibi ilerlediğini belirtti. Şimşek, ekonomi program hedefine sadığız diyerek son dönemdeki dalgalanmanın geçici olduğunu belirtti. Peki siz Bakan Şimşek'e katılıyor musunuz? Bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. iPhone alacaklara kötü haber. Doların 40 TL'ye geçmesiyle beraber iPhone fiyatlarına yeni bir zam daha yapıldı. Döviz kurlarındaki değişikliklerle beraber iPhone fiyatları arttırıldı. iPhone modellerinde özellikle Pro ve Pro Max modellerinde ciddi bir artış gösterdi. iPhone 16 Pro Max 100 bin liradan 110 bin TL'ye, 16e ise 48 bin liradan 50 bin liraya çıktı. Sizce bu fiyat artışı satışları nasıl etkileyecek? Yorumlarda buluşalım.
Herkese merhaba. Bugün Icardi'nin 7 milyon eurosunun nereye gittiği hakkında konuşacağız. Icardi'nin iddialarına göre eski eşi Wanda Nara ile bir ortak hesapları vardı ve bu ortak hesaptan Wanda Nara kendi hesabına 7 milyon euro aktardı. Bu miktarı harcamalarında ve iş yatırımlarında kullandığını iddia etti. Wanda Nara ise bu suçlamaları reddetti ve iddiaların asılsız olduğunu savundu. Ancak Icardi'nin bu iddiaları gündeme bomba gibi düştü ve ikili arasındaki gerilim devam etti. Peki sizce bir sonraki adımları ne olacak? Icardi ve Wanda'nın bu olaydan sonraki ilişkileri nasıl etkilenecek? Yorumlarda buluşalım. Herkese merhaba. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu tarafından Beşiktaş'a verilen cezaları konuşacağız. Geçtiğimiz derbide yaşanan olaylardan sonra Beşiktaş'a ciddi cezalar kesildi. Siyah beyazlılar için 4 milyon 502 bin TL ve 9 tribün kapatma cezası verildi. Ayrıca kulübün sosyal medya hesaplarından Serdal Adalı'nın yaptığı paylaşımlar yüzünden 45 gün hak mahrumiyeti Ve 1,5 milyon para cezası kesildi. Adana'nın bu açıklamaları federasyon tarafından futbolu lekeleme olarak adlandırıldı. Diğer bir ceza ise değerli oyuncu Semih Kılıçsoy'a geldi. Kırmızı kart gördüğü için 2 maç men edildi. Tabii bu sadece Beşiktaş'ta sınırlı kalmadı. Galatasaray'a da ceza kesildi. 660 bin TL ve tribüne giriş yasağı getirildi. Bu cezalar da yine taraftarların eylemleri dolayısıyla gerçekleşti. Bakalım bu cezalar ilerleyen haftalarda nasıl etki edecek? Yorumlarda buluşalım.